Önce telefon konuşmalarımız tavsadı. Kısa kısa cevaplar, uzun sessizlikler. Abuk subuk, ipe sapa gelmez konuşmalar. Sonra ben meşgulüm, yok müsait değilimler. Ben hala salak salak hayaller kuruyorum. Bir döneyim, elinden öyle bir tutacağım. Öyle bir sarılacağım ki dünyanın sonuna kadar bırakmayacağım. Tezkereyi alır almaz gideceğim, isteyeceğim. Ya o kadar seviyorum ki onu. Dönünce mevzu belli oldu tabii. Daha ben gider gitmez başkasını bulmuş. Utandım. Kimseye bir şey diyemedim. Ben şutladım dedim. O sıra öyle ihtiyacım vardı ki sana kardeşim. Derdimi başka kimseye anlatamadım. Kalktım görüşmeye geldim. Cezalı dediler, döndüm gerisin geri. Sami amca da bir daha gitme. Görüşmek istemiyor dedi. Kimseyle görüşmemişsin. Onlarla bile görüşmek istememişsin.
Önceleri geliyorlardı, görüşüyordum. Ama annem her gelişinde kötü oluyordu. Ağlıyordu oralarda. Bir yandan babam söylenip duruyordu bizi düşürdüğün bu hale bak diye. Kimse gelmesin dedim ben de. Hiç kimse gelmesin. Bir daha da çıkmadım görüşe.
Öyle kızıyorum ki kendime. Bütün bunlar benim suçum. O gece seni bırakıp gitmeyecektim. Niye öyle erkenden kalkıp gittim ki? Belki ben kalkmasaydım sen o arabaya binmeyecektin. O kaza hiç yaşanmayacaktı belki. O adam ölmeyecekti. O gece öyle bitmeyecekti belki. Belki... Ben de böyle belkilerle, keşkelerle kendimi yedim bitirdim işte.
Beden uymazsa değişimi yapabiliriz.
Yo yo bedeni tam. Biliyorum.
Kız arkadaşınıza mı alıyorsunuz?
Ee, hediyesini verirken teklif edeceğim.
Aa, ne güzel.
Alo, ne yapıyorsun?
İyidir, ders çalışıyorum.
Hadi ya. Ya hadi bırak artık, yarın sınav var ya.
Son çırpınışlar bunlar.
Ya kızım uzmanlar ne diyor dinlemedim mi sen hiç? Sınavdan bir gün önce gezin tozun kafanızı dağıtın diyor.
Onu abin gibi parlak öğrenciler için söylüyorlar canım, benim için değil.
Ya Cemre hadi uzatma artık. Hadi gel ben seni alayım da bir aşağı inelim sahile. Hı? Hem temiz hava da alırsın, biraz beynine oksijen gider.
Ay bahçede çalışıyorum zaten, yeteri kadar hava alıyorum.
E, evdeyim. Oturacağım diyorsun yani.
Evet.
İyi tamam, hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Bay bay. Naci abla hayırlı işler, ne yapıyorsun?
Sağ olasın.
Abla bunu alacağım ama param yok ya.
Paran yoksa bırak.
Ya ne olur yarın vereceğim ya, söz.
Veresiye yok, hadi yallah.
Ya ne olursun bak anneme götüreceğim, hasta kadın ya.
Aa, nesi var annenin?
Sorma ya. Çocuk düşürdü.
Yallah terbiyesiz.
Hadi yarın vereceğim sana, görüşürüz abla.
Hele bir verme de göreyim, babana söylerim. Bir de dalga geçiyor. Hayta.
Ne oldu oğlum? Niye geldin? Ben yarın için sınavda başarılar.
Güney de onun için gelmiş. Birlikte son birkaç bir şeye bakıyorduk beraber.
Evet.
Ne oldu? Niye bu kadar şaşırdın?
Yani siz şimdi şey misiniz?
Söylemedin mi Kuzey'e?
Niye söylemedin?
Yani ne bileyim söylemeye gerek duymadım. Ben anladın zannettim.
Ben anlamamıştım.
Kimseden saklamıyoruz aslında. Okuldaki herkes biliyor.
Neyse size kolay gelsin. Yarın da sınav için başarılar diliyorum.
Ara verdik, gel işte.
Görüşürüz.
Hadi devam ediyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.